Arkadaşlar görselde dünyanın en yüksek noktası olan Everest tepesi gösterilmiş. Gayet de güzel, çok hoş bir fotoğraf. Ve soru bu tepe hangi jeolojik dönemde oluşmuştur diyor bizlere. Arkadaşlar hemen şu tüm seçeneklerdeki jeolojik dönemlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Bu Paleozoik dönem birinci zaman demek arkadaşlar, en eski dönem. Tabi ondan önce de yine ilkel çağ dediğimiz, yani bu Paleozoik dönemden de öncesi Prekambriyen diye ifade ediliyor. Sonra arkadaşlar Mezozoik ikinci zaman, Tersiyer üçüncü zaman ve Kuaternerde kabaca dördüncü zaman. Arkadaşlar bu Everest tepesi Himalaya dağları üzerinde yer alıyor. Biliyorsunuz Alp Himalaya kıvrım dağ sistemi de üçüncü jeolojik zamanda, yani tersiyer dönemde oluşmuştur. O halde cevabımız B seçeneği olacaktır. Alpler, Himalayalar, Kayalık ve Ant dağları oluşmuştur. Dünyanın çeşitli bölgelerinde linyit, petrol, bor ve tuz yatakları oluşmuş ve dünya genelinde şiddetli volkanizmalar yaşanmıştır. Bu verilen olaylar hangi jeolojik zamanda meydana gelmiştir diyor soru cümlesi. Arkadaşlar bu verilen olaylar üçüncü zamanda, yani Senozoik zamanda meydana gelmiştir diyeceğiz. Arkadaşlar Senozoik zaman üçüncü ve dördüncü zamanı kapsıyor. Yani Senozoik zamandaki tersiyer üçüncü zaman diye adlandırdığımız, yani bu olayların meydana geldiği jeolojik dönem, Kuaterner ise bizim dördüncü zaman diye bahsettiğimiz olayların meydana geldiği jeolojik dönem. Yani bu verilenler üçüncü zaman, yani Senozoik zamanın tersiyer dönemidir. Cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar genç arazi yakın jeolojik dönem içinde meydana gelmiş olan ve yıkıcı yapıdaki deprem riskini bünyesinde barındıran bölgelerdir. Ve hangi ülkede bu tip araziler daha fazla bulunmaktadır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar dünyada deprem denilince akla ilk gelen yer Japonya elbette. Dünyada deprem riski en yüksek olan, en tehlikeli olan ülke Japonya. Aynı zamanda tsunami, aynı zamanda aktif volkanlar da bulunuyor. Çünkü yer kabuğunun hareketli olduğu bir yerde aktif fay hatları üzerinde yer alan bir ülkedir Japonya. Yani genç arazilerden oluşmaktadır. Henüz arazi yapısı oturmamıştır. Oysa ki İsveç, Norveç, bu İskandinav ülkeleri, Brezilya ve Suudi Arabistan yaşlı araziler olup deprem riski düşük olan ülkelerdir. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Arkadaşlar öncelikle hemen şunu belirtelim ki bu Pangea, Lavrasya ve Gondwana kıtaları günümüzde var olmayan kıtalar. Bunlar işte günümüzden yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon yıl önce Pangea adı verilen tek bir kara parçası idi. Yani birinci jeolojik zamanda Pangea mevcut idi. Arkadaşlar ikinci jeolojik zamanda bu Pangea adlı kara parçası ikiye ayrılıyor. Kuzey yarımküre Lavrasya, güney yarımkürede de Gondwana kıtaları ismi veriliyor. Tabii bu hareket devam ettikçe işte aradan geçen e, milyonlarca yıl sonra kara parçaları ve denizler, okyanuslar günümüzdeki görünümünü kazanmış. Ancak bu hareketler devam etmekte ve gelecekte dünya haritalarının çok daha farklı olacağı iddia edilmektedir. Yani Pangea birinci zamanda, Lavrasya ve Gondwana ikinci jeolojik zamanda oluştular. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar Senozoik'in son dönemi olan Kuaterner denildiğinde biz dördüncü zamanda meydana gelen olaylar diye yorumlayacağız ve arkadaşlar dördüncü zamanda meydana gelen olaylar arasında bu seçenekler içerisinde İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşumu mevcut. Bakınız bu en son yaşanılan olaylardan biri dördüncü jeolojik zamanda, yani Senozoik zamanın son dönemi olan Kuaterner'de gerçekleşti. E, bugünkü İstanbul ve Çanakkale boğazlarının olduğu yerlerde aslında eskiden çok büyük birer boğaz vadi bulunmakta idi. Arkadaşlar e, Karadeniz ise bir göldü. Ege adlı kara parçası çökünce deniz suları ilerleyerek bu akarsu vadilerini işgal ediyor. Vadiler boğaza dönüşüyor arkadaşlar ve Karadeniz'de hatta bir deniz, yani açık havza oluyor. Hatta tuzlu suya kavuşuyor, tuzlu suya dönüşüyor diyebiliriz. Yani bütün bu verilenler Kuaterner'de yaşanmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Birinci jeolojik zaman derken arkadaşlar bu verilenler arasında en eski zamanda gerçekleşen olay bizden isteniyor. Bakınız günümüzdeki iklimlerin oluşması ile buzul devirlerin başlaması ve bitmesi son jeolojik dönemde gerçekleşen olaylar. Petrol yataklarının oluşması ise üçüncü jeolojik zamanda gerçekleşecek. Arkadaşlar taş kömürü biliyorsunuz çok daha kaliteli linyit kömürüne oranla, çünkü içerisindeki karbon miktarı daha fazla arkadaşlar. E, oluşumu çok daha eski çağlara dayanıyor. Bu yüzden gür bitki topluluklarının taş kömürüne dönüşmesi yalnızca bir nolu öncül birinci jeolojik zamanda Paleozoik dönemde meydana gelmiştir. Cevabımız A seçeneğidir.
Arkadaşlar magmatik taşlar ve başkalaşım taşları hani çok yüksek sıcaklık ve basınç altında olduklarından iklim koşulları, yani geçmiş jeolojik dönemlerde yaşanan iklim koşulları hakkında bilgi vermezler. Çünkü özelliklerini kaybetmektedirler. Yüksek sıcaklık ve basınç altında e, bambaşka bir özelliğe kavuşmaktalar. E, arkadaşlar bitki örtüsü ve iklim koşulları derken de burada kastedilen günümüzdeki iklim koşulları ve günümüzdeki bitki örtüsü. Oysa ki biz eski devirlerde yaşanan olaylarla ilgili bilgilere ulaşacağız. Evet, fosillerden ulaşacağız arkadaşlar. Çeşitli hayvan ve bitki kalıntılarının bulunduğu fosiller o dönemdeki iklim şartları hakkında, jeolojik devirlerde yaşanan olaylar hakkında bize bilgi verecekler. E, adeta böyle geçmişe birer fener tutan birer ışık kaynağı gibidir fosiller. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar taş kömürü yatakları en eski zamanda, yani birinci jeolojik zamanda, yani Paleozoik dönemde gerçekleşmiştir. Şimdi taş kömürü de bir tür kömür, linyit de bir tür kömür. Ancak arkadaşlar taş kömürü daha kaliteli, işte kalorisi daha yüksek, sanayide kullanılıyor. Çünkü arkadaşlar taş kömürünün içerisindeki karbon birikimi daha fazla. Yani en eski dönemde meydana gelmiştir taş kömürü. Şimdi linyit, petrol, Alp orojenezi ve bu kayalık ve Ant dağları, yani bu da bir orojenez, dağ oluşumu. Arkadaşlar bunların hepsi de üçüncü jeolojik dönemde meydana gelmiştir. Oysa ki bize hangisi diğerlerinden farklı bir dönem diyor? Cevabımız A seçeneği taş kömürü. Taş kömürü en eski dönem birinci zamana aittir. Bir ülkenin maden çeşidi açısından zengin olması bu ülkenin özelliklerinden hangileri ile ilişkilidir diyor soru cümlesi. Arkadaşlar bir ülkedeki arazilerin jeolojik bakımdan hani genç yapıda olması fay hattının varlığını kanıtlar. İşte deprem olasılığının yüksek olduğu anlamına gelir. Yani maden çeşitliliğiyle ilgisi yoktur bu durumun. Sonra illaki arkadaşlar bir maden cinsinin belirli bir yükseltide bulunması gibi bir zorunluluk yok. Örneğin e, denizin ortasından da petrol çıkabiliyor veya işte ülkemizde Güneydoğu Anadolu bölgesinde petrol çıkabiliyor. Veya işte Elazığ'da bir maden çeşidi çok fazla, aynı şekilde aynı maden türüne bir başka bölgede yükseltisi daha az olan bir yerde de yani rastlanabiliyor. Örneğin Güney Marmara'da bor rezervleri var ve dünyada en zengin yer.
Sonra arkadaşlar her maden işte değişik jeolojik dönemlerde oluşmuştur. Örneğin lignit kömürü üçüncü jeolojik döneme ait. O zaman çeşitli jeolojik döneme ait araziler bulunması maden çeşitliliğini etkiler. Tabii bakır, krom gibi böyle metalik madenler volkanik faaliyetlerle oluşuyor, açığa çıkıyor. Volkanik arazi de arkadaşlar maden çeşitliliği anlamına gelecektir. O halde cevabımız üç ve dört E seçeneği olacak. Arkadaşlar insan hayatının başlamasına ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu en son devirde, en son dönemde olan bir olay, bir gelişme. Çünkü arkadaşlar adeta dünyanın insan yaşamına elverişli hale gelmesi gerekiyor. Yani o şiddetli yer kabuğu hareketleri sona eriyor. Bugünkü iklim şartları, bugünkü hayvan türleri ortaya çıkıyor. Yani dünya insan hayatı için en elverişli olduktan sonra insan yaşamı başlayacak. Yani şöyle söyleyeyim, örneğin dinozorların olduğu dönemde insanoğlu ortaya çıkmış olsaydı o vahşi ortamla biz mücadele edemezdik ve belki de ki kısa bir sürede insan nesli tükenirdi. Yani insan hayatı, bugünkü iklim şartları ve kıtaların bugünkü görünümü en son dönem kuaternerde ortaya çıkacak. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar bir bölgenin jeolojik yapısının o bölgenin günümüzdeki iklim şartlarıyla ilgisi yoktur. İşte jeolojik yapı dendiğinde fay hatları o, anlaşılacak ya da bu fay hatlarında meydana gelen deprem e, ya da volkanik aktivite olabilir. Arkadaşlar çeşitli madenler de tabii ki jeolojik arazi yapısıyla alakalı, kayaç çeşitleri doğrudan jeolojik yapıyı ilgilendiriyor. Arkadaşlar günümüzdeki iklim şartları, yani örneğin şöyle söyleyelim, Japonya'da deprem olasılığının yüksek olması ya da aktif volkanların bulunması Japonya'nın iklim şartlarıyla ilgili değil. Yani karasal iklimde de deprem olabiliyor. Denizel iklimde de deprem olabiliyor. Hatta denizin tabanında da deprem meydana geliyor. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Arkadaşlar bu verilen olaylardan hangisi diğerlerinden farklı bir jeolojik zamanda gerçekleşmiştir diyor soru cümlesi. Şimdi bu bor yatakları, Alp Himalaya kıvrım dağ sistemi deyince aklımıza ilk gelen evet üçüncü jeolojik dönem arkadaşlar. Petrol yatakları da öyle. Hatta lignit yatakları da bu dönemde oluşmuş. Fakat Pangea kıtasının parçalanmaya başlaması bundan önceki ikinci jeolojik zamana ait, yani diğerlerinden farklı olan cevabımızı oluşturan B seçeneğidir.